Şimdi tatlı konuşacağız ama çok tuzlu bir yemeğimiz var. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bunu böyle eş dost geldiğinde yaptınız mı çok havalı bir şey olacak. Tuzda tavuk yapacağız. Mehmet şefimi davet ediyorum alkışlarla.
Mutfak Bahane.
Oo, şu anda şahane bir şov, şahane bir lezzet. Tuzda tavuk yapıyor Mehmet şefim.
Bu balıkla da olur, tavukla da olur, kaburgayla da olur.
Kepçe yanıyor, kepçe.
Kepçe yanıyor diyor benimkiler.
Kepçe.
<laughs> Yansın, bir şey olmaz kepçeye. Ana.
Yüreğimiz yanıyor zaten. Evet.
Kütahya, Afyon tarafları tenekede tavuk yapar biliyor musunuz? Tenekede. Şu iç pilavı bir tarif et bana usta.
Bu iç pilavı içinde kuş üzümü koyuyorum.
Sen ne koyuyorsun içine? Heh.
Yiyen kişi tatlı yaşasın diye.
Dur bir bakayım bakayım. Bunun rengi niye böyle?
Rengi hafif soslu yaptım. Hatay usulü yaptım. Hatay'da bu şekilde yapıyorlar.
Bu sos nedir?
Bu sos bir sevgidir. İki toz biber.
Bırak edebiyatı, bunun içine tarçın var.
Tarçın var. Ondan sonra toz biber var. Baharat var. Yani hafif salça var. Hepsinden karışık bir şekilde yapıyoruz. Biraz da kekik vuruyorum içine. O da güzelleşiyor tabii. Dışına da kekik süreceğim.
Şu an iç pilavlı, tuzla tavuk yapıyoruz. Bütün stüdyoyu yakıyoruz.
Evet.
Allah bize akıl fikir versin.
Sonra bir iğne iplikle de güzel bir dikeceğiz. Şöyle. Bu şekilde.
Eline de yakışıyor.
Benim elime her şey yakışıyor.
Peki iç pilavı ne kadar pişirdi?
İç pilavını yani %80 pişirdim. Tam olarak pişirmedim. Farkında bir dirilik vardı içinde.
Ha, içinde pişecek. Ha, evet.
Evet. Bir de içinde de biraz pişecek.
Siz bilmezsiniz, eskiler, siz bilirsiniz. Tavuğu şeyde üterdi babaannem rahmetli.
Şöyle.
Ocakta. O kokuyu çok iyi bilirim ben.
Ateşte.
Aynen. Şimdi bunlar artık ütülü geliyor böyle.
Şöyle tavuğumuzu böyle sosluyoruz.
Bir tavuğa ne kadar tuz lazım? Bu ne tuzu?
Bir tavuğa normalde 2 tuz lazım.
Bir tavuğa...
2 kilo tuz. Aslı olan kaya tuzu tabii ki ama yemeklik tuz oldu mu daha da güzel olur. Şöyle bir de elinizi ıslatıyoruz. Şöyle tuzu ıslatacaksın ki iyice şey olsun. Tavuğu sarsın.
Fırında ne kadar kalacaktı?
Bu fırında 45 dakikada pişiyor.
45 dakika. Tamam.
45 dakika sonra hazır. Bu da şuna pişmiş hali. Şöyle.
Oh.
Şöyle derisini kaldırdığımız zaman derisini tuzunu almış oluyor. Hiçbir şekilde tuz işlemiyor içine.
Hamileler varsa sizin sayfanıza yazsın.
Dur, Zahide Yetiş sayfasına hamile olanlar yazın ama bak yüzlerce yazabilirler ha.
İstanbul yazsınlar. Bak 10 kişiye. Tabii ki İstanbul'da arasınlar.
İstanbul'da.
Ben onların evine teslim edeceğim.
Tamam.
Zahide Hanım da onlar da evde çekip Zahide Hanım'ı etiketlesinler.
Ay bana gönderin yayınlayayım.
Sen de paylaşırsın.
Tamam. O da emzikli.
Ha evet, o da
Ha?
Emzikli.
onun da bebeği var.
Evet, Damla da emzikli.
Yani normalde emziklere vurmuyorum ama sadece hanımefendiye bir tane hediye ediyorum. <laughs> Yani
Aa sen de.
Zahide Hanım torunu olana da geliyor mu?
Ha. Bak. Ha?
Torunu olana da geliyor mu?
olmaz.
Anam yerim seni, dur.
Bebeği var. Hamile, bizim de torunlar var.
Kız yoksa dur.
Torunu olana da dedesi ısmarlasın. <laughs> O kadar.
<laughs>
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.